Balıkesir'imize hoş geldiniz diyorlar.
Allah razı olsun.
Buyurun. Sayın Bakanım, Hac Umre işi
İnşallah. İnşallah.
Bu yılki özel temaya özel etkinlikler hazırlandı ve bu etkinlikler çerçevesinde de çok önemli toplantılar yaptık. Yerli, yabancı birçok misafirimizi 3 gün boyunca Balıkesir'imizde ağırladık. Balıkesir'in doğasını, çevresini, tarihini, Osmanlı'ya uzanan medeniyetini her misafirimize tek tek anlattık ve burada 3 gün boyunca bu güzelliklerden istifade ettiler. Türkiye'yi anlattık. Türkiye'den, Anadolu coğrafyasından medeniyetimizin tüm değerlerini dünyayla paylaştık ve tüm insanlığın yine çocuklarımıza, gençlerimize karşı sorumluluğunu ve duruşunu bir kez daha en somut şekilde burada göstermiş olduk. Ben buradaki mesajların Balıkesir'den, Türkiye'den dünyaya sunulan bir iyilik ve merhamet deklarasyonu olduğunu ifade etmek istiyorum. Tabii insanlığın ve ortak evimiz dünyanın geleceğini inşallah hep birlikte kurtaracağız. Bu manada Balıkesir'imize son 20 yılda yaklaşık 24 milyar liralık yatırım yaptık. Şehircilikten çevreye, eğitimden sağlığa, sanayiden ulaşıma ve bu manada şehrin her yerine hizmetlerimizi bir bir götürdük. Bu yatırımların 4 milyar 500 milyon liralık kısmı halen devam ediyor. Yine sosyal konut projelerimiz 100 bin sosyal konut projesi kapsamında 5 farklı projede 3600 sosyal konutumuzu üretiyoruz. Yapılıyor. İlk evim, ilk iş yerim projesi kapsamında bugüne kadar Balıkesirli kardeşlerimizden tam 42 bin başvuru aldık. Buraya geldiğimizde bundan yaklaşık 1,5-2 yıl öncesinde Zağnos Paşa Camimizi gezdiğimizde Balıkesir'imize yakışacak çok daha güzel bir projeyi Sayın Başkanımız, milletvekillerimiz, valimiz bize sundular. Biz de bu kapsamda bu projenin içerisine aldık ve işte bugün de geliyoruz gururla, onurla bu meydanda işte vatandaşlarımızla sohbet ediyoruz. Osmanlı eseri, yadigarımız, çocuklarımıza emanet bırakacağımız Zağnos Paşa'nı caminin etrafında çok önemli bir meydan düzenlemesi yaptık.
Bu meydanlaştırma çalışmasını Osmanlı tarihine, ruhuna yakışır şekilde, Balıkesir'imize yakışır şekilde, Balıkesir'in güzelliğine güzellik katacak şekilde yapmaya devam edeceğiz. Ve bu kapsamda bugünkü bedeliyle yaklaşık 50 milyon liraya mal olan ve etap etap da devam ettireceğimiz projemizi kararlı bir şekilde devam ettireceğiz. Yine tarihe vefa, geçmişe saygı anlayışıyla Bandırma ilçemizde meydan düzenlemesi yapımına da hızla devam ediyoruz. Yine bakanlığımız bugün burada milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla yapmış olduğumuz istişareler çerçevesinde Sanat Sokağı'ndaki 3 binanın da restorasyonunu bu yıl içerisinde başlatıyoruz. İnşallah kısa zaman içerisinde tamamlayacağız. Bandırmamızda 17 Eylül mahallemiz var. Vatandaşlarımızın burada otopark sorunu var ve bu sorunu çözmek için de Büyükşehir Belediye'mize bu alanın tahsisini yapıyoruz ve gerekli kredi desteğini de sağlamak suretiyle otopark inşaatına en kısa süre içerisinde başlayacağız. Yine Balıkesir merkezde Milli Kuvvetler Caddesi ve Ali Hikmet Meydanı sokak sağlıklaştırma çalışmalarının da ihalesini Büyükşehir Belediye'miz yaptı. Biz de oraya gerek hibe, gerek kredi, gerek teknik destek vermek suretiyle bu sokak sağlıklaştırma projesini de Balıkesir'imize kazandıracağız. Yine bu kapsamda gezdiğimiz, bugün gençlerimizle, vatandaşlarımızla bir araya geldiğimiz Mekik ve Çavuş sokaklarımız var. Burada da sokak sağlıklaştırma projesini İller Bankası Genel Müdürlüğümüz, Büyükşehir Belediye'mizle birlikte ihalesini yapacak ve en kısa zamanda o sokağımızı da aynı burada olduğu gibi Balıkesir'e, Balıkesir'in vatandaşına yakışır hale getiriyor olacağız. Bir taraftan da hem merkezde hem de ilçelerimizde, köylerimizde vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda gerek kilitli parke, gerek yol ve asfalt çalışmaları olmak üzere bu noktadaki talepleri dinledik, aldık ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte de bu kapsamda 150 milyon lira kredi desteği sağlıyoruz ve Büyükşehir Belediye'miz kilitli parke ihtiyacı olan yerlere kilitli parke, asfalt ihtiyacı olan yerlere asfalt ve bu manada gerek altyapı gerek kanalizasyon ihtiyaçlarını giderecek çalışmaları da yürütüyor olacak. İnşallah bu projelerimizde şehrimizin çehresini baştan sona değiştirecek, daha da güzelleştirecek adımları atmış ve gelecek nesillerimize de en güzel haliyle aktarmış olacağız. Hepinizi de sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.